Bismillahirrahmanirrahim. İki dakikada bereketduası evlerinize huzur ve bereket getirecek. Bismillahirrahmanirrahim. Ey kalpleri dilediği gibi genişleten, rızkı dilediğine bol, dilediğine ölçülü veren Yüce Rabbim, bugün sana yöneliyorum. Kalbimdeki sıkıntıları, gönlümdeki darlıkları biliyorsun. Rızkımın, kazancımın, ömrümün ve zamanımın bereketli olmasını istiyorum. Ya Rabbi, evime huzur, soframa bereket, kalbime kanaat indir. Elime geçen azı çoğalt, kazandığımı hayırda kullanmayı nasip et. Harama bulaşmadan alnımın teriyle helalinden kazanmayı nasip eyle. Ya Rezzak isminin hatırı için rızkın sınırsız hazinesinden de bize de pay ver. Bolluk ver ama şükürle doldur kalbimizi. Az ver ama bereketli kıl. Evlatlarımıza rızıkta kolaylık, işlerimizde bereket, ticaretimize dürüstlük, kalplerimize huzur nasip eyle. Rabbim, darlıkta sabreden, bollukta şükreden kullarından eyle bizi. Kalbimizi dünyaya değil, sana bağla. Her lokmamızda şifa, her nefesimizde huzur, her adımımızda bereket gizli olsun. Allah'ım, evimizi meleklerle, kalbimizi imanla, soframızı nimetlerinle doldur ya Rabbi. Rızkımızı helalinden arttır, kazancımızı, kazandığımızı hayra çevir. Verdiğin her nimeti paylaşabilmeyi nasip eyle. Ve bize bereketi sadece parada değil, sağlığımızda, huzurumuzda, sevdiklerimizde de göster. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.